Hoş geldiniz güzel insanlar. Bugün de sizlerle <clears throat> geçen çektiğimiz Sniper Ghost birinci bölümün devamı olan Sniper Ghost ikiyi oynayacağız. Yani ikinci bölümü oynayacağız. Yine otuz dakikalık bir video olacak. Umarım hoşunuza gider. Lütfen arkadaşlar videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Dilerseniz oyunumuza geçelim. Evet, biliyorsunuz geçen bölüm bayağı ilerledik ve hedefe az kaldı. Geçen bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz bu bölüm. Arkadaşlar yorumlara yazın. Oyun hoşunuza gitti mi? Başka hangi oyunları kanalımızda görmek istersiniz? Bunları yazın. Ona göre oyun gelecek. Evet, burada kalmıştık geçen bölüm.
Control, it's Raven. Do you read me?
Kontrol Raven konuşuyor. Beni duyuyor musun?
Loud and clear, Raven.
I'm nearly at the O P for the communication facility.
Duyuyorum, evet.
So inside one of the buildings. I need to get him out.
Noktaya geldim.
All that comms equipment will draw a lot of power.
Onları bir şekilde dışarı çıkartmam lazım diyor.
Plenty of possible targets.
Vuracağımız adamları.
I might do it. Or at least get him to look out of a window.
Roger. Good luck. Raven, you need to disable both antennas. We're still picking up data streams from the facility. Novikov can't work without power.
Raven şu antenleri
Roger. I'll see what I can do.
devre dışı bırakman lazım dedi. Şimdi biz buradan devam edeceğiz. Arkaya doğru gitmemiz lazım herhalde tekrardan. Şu üçünü halletmem lazım. Burayı burayı bitirdik. Muhtemelen şu bölge şu bölge olması lazım. Yani şuraya gideceğiz herhalde. Tersten oraya nasıl gideceğiz bir bakalım. Oyun çok güzel zaten biliyorsunuz, oyun sniper oyunu.
Bir. Sadece bu var abi burada. Vay. Beynini dağıttık bunu. Aşağıya nasıl ineceğiz abi? Bölgeye gideceğiz. İki. Lanet olsun ya. Ölmedi ya adam.
Base, we have eyes on hostile. Ready to engage.
Tamam.
Over. Base, we have eyes on hostile. Ready to engage. Over. Roger. Fire at will. Out.
That better be an accidental discharge.
O da tamam. Burayı temizledik herhalde. Bizim <laughs> emin adımlarla hedefimize doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Tepeye doğru bir çıkalım. Şöyle.
Control, it's Raven. I'm approaching the Overwatch for Payne's training camp.
Kontrol ben Raven.
Roger, Raven. Do this quietly. If you alert them, you're going to be knee-deep in hostiles. Payne has sniper training too, so expect the worst.
Yep. It's always tricky without a flanker guarding my back.
Do it smoothly, and you won't need one.
Nerede abi o adam? Adam nerede? Şu adam yanılmıyorsam. Bunu indirmemiz lazım. Neymiş ismi? Zarza. Zarza. Da Zarza nerede? Zarza. Şu mu Zarza? Aynen. Dur bir yerde seni alayım aşağı. Zarza. Hmm, Rüzgarı da hesaplamamız lazım. Neredesin Zarza? Dur artık be oğlum. Dur. E buradan oraya atış yapabilir miyiz abi? Nerede lan Zarza? Şu muydu Zarza?
Yok abi bu. Aşağı mı inmemiz lazım yine? Hızlı gidemiyoruz mu o hedefe? Gidebiliyorsak hızlıca gidelim. Hiç zaman kaybetmeyelim. Şuraya gidelim hızlıca. Orayı da bir temizleyelim. Aynı yerden mi başladık yoksa ya? Ya daha deminki yerde mi bura? Aynen, burayı zaten temizlemiştik. Aynen burayı temizlemiştik. Pardon. Şura. Şura. Burayı da temizledik arkadaşlar. Şu noktaya mı gideceğiz? Aynen şu noktaya gideceğiz. Buradan var mıdır buraya bir bağlantı? Ya bu harita olayını biraz daha şey yapabilirlermiş. Belirgin yani. Nereye gideceğimizi biraz daha eee, çünkü canımı toparlayayım da öyle hoplayayım. Muhtemelen bir kere daha hoplarsak öleceğiz herhalde. Ha yok, şurada ip var, git. Aynen. Tamam var burada.
Bulunduğumuz nokta şurası. Abi biz çok tersteyiz ya. Biz çok tersteyiz beyler. Hani bizim çok tersteyiz. De oradan oraya ben o adamı nasıl alacağım abi ya? Bir atmıyor ki oradan oraya. Bin metre diyor. Uzak zaten. Adamların daha yakınına girmem lazım o durumda. Yani buradan oraya ha, <clears throat> şey iyi bıraktın dedi, öldürdü bizi. De ben o adamı oradan nasıl alayım? Şey bile gitmiyor ki. Mermi bile gitmiyor ki oraya. Saçma sapan bir şey oldu ya. Yani tamam, birkaç temizlik yaptık burada ama önemli olan o elebaşını almak. Üç tane elebaşı alıp ondan sonra satelitleri devre dışı bırakmak ama e, oradan oraya biz nasıl indireceğiz o adamı? Hala onu çözmüş değilim yani. Ne diyor abi? J dört var. Mermi var. Bu neymiş? Ne imkansız ya.
Bak bir deneme atışı yapayım. Gitmiyor abi. Daha yüksekten mi vuracağız? Şu şekilde mi yapacağız? Anlamadım. Şöyle bir şey mi yapacağız? Dur bakalım bir adamımızı bulalım. Deneyeceğiz abi. De deneye deneye yapacağız. Adamımız şu değil mi ya? Dur bakalım. Yok abi, nasıl vuracağım ben onu ya? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Başka yere mi gideceğiz? Buradan mı devam edeceğiz? Şu anda bu bölgedeyiz. Zaten burada olmamız gerekiyor. Şu eleman zaten orada muhtemelen. Ama oradan oraya biz nasıl yapacağız o işi? Anlatabiliyor muyum? Çünkü bin üç yüz metre herhalde atış menzili. Bu şekilde yani rüzgar diyor. Gitmiyor abi, mermi gitmiyor. Bir şekilde ayarlamam lazım onu. Merminin gitmesi için ne yapmamız lazım? Çünkü bulunduğumuz nokta doğru nokta. İndireceğimiz adam şu. Bu adamı e, ortadan kaldıracağız. Pisliği. Ama e, o mermiyi oraya nasıl atacağız arkadaşlar?
bin üç yüz metre herhalde. Bir taktiği vardır da. Nereye gitti lan o? Neredesin lan? Şu muydu? Yok. Buraya geliyor. Bak şimdi. Yok abi. Ben bu şekilde yapmam lazım. Bu şekilde de adamı nasıl göreceğim? Abi çok ince görmem lazım ya. Bir dakika. Adamımız o muydu? Adamımız nerede bizim adamımız? Şu değil miydi adamımız? Aynen, adamımız şu. Kötü oldu. Orada yine bir yerde durmasını bekleyeceğiz bunu. Tahminime göre biliyorum ama orayı çok iyi görmemiz lazım. Orayı çok iyi görmemiz lazım. Bu böyle, burayı bitirelim. Çünkü üçüncü bölümde öbür iki elemanı alacağız aşağı. Nereye gidiyor? Dur. Dursana lan. Allah'tan kork. Nasıl görüyorum ben öyle ya? Bir yerde sabit bir dursun. Deneyeceğiz artık. Hı. Yok abi ya. Nasıl göreceğim? Hani tam yerini belirleyeyim. Bir dakika.
Gel geri abi, gel geri, geri geri. Yok, çok zor abi. Güzel bir bölüm olmadı arkadaşlar. Biraz sıkıcı oldu, farkındayım. Ama gerçekten yani çok zor oluyor şu anda benim için. İnanın bana. Göremiyorum adamı. Ama indireceğim, kafayı koydum. Yani bir oyun yapıyorsunuz. Bir zahmet şu oyunu biraz daha ne bileyim sniper olayını daha iyi yapabilir misiniz? Yani bin üç yüz metre var orada. Ben bu, bu kadar küçültüp bu adamı oradan nasıl vuracağım? Hani akıl var, mantık var yani. bin iki yüz aynen. Bak, şu şekilde olması lazım. İşte bu arkadaşlar. Uğraştık ama oldu. Uğraştık ama oldu. Hedefimizi indirdik.
That's Rashida's training program screwed.
Ronald Payne'yi öldürdük arkadaşlar.
Confirmed. Good kill, Raven.
Always.
Biraz zor oldu ama temiz oldu. Tabii mesafeden Payne'yi zorluyor. Deli misiniz siz lan?
bin dört yüz. Yemedi. Nefesini top yapalım abi. Alacağım onu ya. Dur bir daha nefes toparlayayım. Abi çok ince görmem lazım ya.
Raven, our satellite shows you have hostiles approaching on your six.
Don't worry. They won't be a problem for long.
Geleceğim bir dakika geleceğim. Şunu kafaya koydum onu çünkü. Al, almadan gelmiyor onu. Al. Al. Artist. Alırlar öyle adamı aşağı işte. Var mı başka abi? Tepemizde ne var ya? Evet.
Charlie three to base. We have a sniper somewhere.
Ha siktir. Oğlum bu silah değil, öbür silah al.
H Q, we have eyes on Tango. Clear. Roger. Stay in com. Out.
Hemen buradan gitmemiz lazım. Güzel insanlar. Evet arkadaşlar. Ee, ikinci hedefimiz olan Ronald Payda'yı da bitirdik bu bölümde. Ee, üçüncü bölümümüzde Zarza ya da şu pislik herif Fyodor Nikom Mifkov mudur nedir? O pislik herifi de bitirmeye çalışacağız. Ee, biraz uğraştırdı bizi. Uğraştırdı bizi biraz. Ama olsun. Güzel bir bölüm oldu. Benim için, benim açımdan. otuz dakikalık bir bölüm oldu. Arkadaşlar ben sizden hani yayın yapmadan önce oyun oynamıyorum. Sizle beraber oynuyorum. Onun için bazen zorlandığım yerler olabiliyor. Onun için
I've got your Good work, Raven.
Kusura bakmayın. Ee, videoyu buraya kadar izleyip e, sevdiyseniz abone olup beğenip bize, bana destek verebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.